Merhabalar arkadaşlar. Yine bugün Story'den dünyamızı yeniden başlatıyoruz. <clears throat> Yine oynayacaktım, video çekeyim dedim. Bugünkü amacımız, ya bugün bir amacımız yok, sadece oynayacağız. Minecraft videosunu dün atamadım. Maalesef bazı istenmeyen durumlar oldu. Ama siz boş verin. Bugün o, o Minecraft videosunu atamayacağım ama Payapack videosuyla yapacağım. Payapack videosu uzun sürecek. Baştan söyleyeyim. Yalnız elli milyon tane video attım ama hiçbir zaman hiçbir, sadece dokuz abonem var. Lütfen abone olun. Ne yapmamı istiyorsunuz benden, onu söyleyin, onu yapayım. Oha. Ne lan burası, taksi cenneti mi? Hmm. Yok. Beyler bakın şimdi ne yapacağım. <laughs> Ne oluyor bu? Ya ay ben sizin. Ben kulübe giriyorum. Bunları kaparım. Geçenki videomu çok kişi izlememiş. Ama boş verin. Sadece gördüğünüzde bir abone olsanız çok güzel olur aslında ama abone olmuyorsunuz. Sadece sizi zorlayamam zaten, çok da emek verdiğim yok yani. Ya nerede bu araba? Tövbe. Ben kulübe gelirsem tüm sorunları kaparım. Hmm. Arkadaşlar. Ya bir türlü bir şey bulamıyorum ya. O Lambo, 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 Lamborghini, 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 Lamborghini. İlk hareket. C T'de harekete getirdim C T'de. Hay ben senin. Lambo. Ne güzel Lamborghini maydı.
Sarışınları kapa. Herkesi götürdüm. Gel lan. Ben sana bineyim. Güzel araba arayacağım sen. Daha yok. Olsun olsun. Kulübe gelirsem şunları kaparım. Arkadaşlar başka hangi oyun videolarını istersiniz söylesenize. Ben shortslarda genelde edit yapıyorum. Ama genelde de burada oyun videosu atıyorum. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz araba hangisi? Benim burada Mustang çok güzel gidiyor. Ha bir de yani bunun bir de onun en sevdiğim rengi siyahı. Aşırı güzel. Ben gerçek hayatta da Mustang'leri çok seviyorum. Ama aşırı güzel değil mi yani? Kontrolleri birazcık ağır ama yani bayılıyorum ya. Aşırı güzel. Birazcık drift bas. Aha. Hangi rengi lan o? Beyazı. Bunu da severiz. Kahverengi de iyidir. Hangi renk olduğunu biliyorsunuz. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altında olsa de herkesi girdim. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar. Geçenki video yarım kaldı biliyorum. Ama o videonun serisinin yani tutmayacağını biliyordum. O yüzden başka video serisine geçtim. Bugün Minecraft videosu gelemeyecek arkadaşlar. Malum sınav haftası, çok video atamıyorum. Evet yani çok video atamıyorum. altmış video atabiliyorum. Hmm. Yani böyle birkaç günde bir altmış video gelse ben bayağı video atıyorum. Ama beğenen var mı? Asla. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altında olsun getirdi. Herkesi götürdüm. Bir saniye ben şu arabayı alayım ben de. Şimdi başka araba arayayım. Arayan. Hay ben senin. Evet arkadaşlar sizden ne var? Yorumlara yazarsanız. Oradan duyamıyorum. Daha canlı yayın açamıyorum abone sayımdan dolayı.
Ay, ne yapıyorsun be abicim? Şuradan basıyoruz reis. Buradan uçacağım ya. Zaten araba maraba da yok. Of ne uçtu be. Şimdi şurada duracağım, beni atacak bir yere. Geçenki videoda öyle bir ölmüşüz ki arkadaşlar. Araba üstümüze düşmüş. Yine Lamborghini bulduk. Lamborghini bebeğim. Hayır. Aga be. Şimdi birazdan drift yapacağız bunu. Kesinlikle kurallara uyuyoruz arkadaşlar. Kaldırımdan asla gitmiyoruz. Bas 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 bas. Oo. Bir sefer bununla uçacağız. Uçamam. Ne güzel uçacaktık ben onunla ya. Oh no. Çok pis uçtuk ya. Aşırı pis uçtuk. Çok kötü uçtuk. Ah, um, beyaz. Hangi tarafa? Bu tarafa döner. Bas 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 bas. Arkadaşlar nedense geçenki videolarımdan biri kaldırıldı. Hayır yani sadece hayat şaşırtır zaten diye bir müzik çalıyordu. Telif hakkı da değildi yani. Ne, neymiş efendim? İçinde şiddet varmış da öyleymiş de böyleymiş de. Yani daha doğrusu ben kaldırdım. Bile bile. Çünkü mesajım var. Hop. Lamborghini. Lamborghini. Gini, Gini. Lamborghini. Hadi artık. Polis geliyor yeter. Basıyoruz buradan bal gibi. Şöyle çekil. Çekil geri. Çekil. Heh tamamdır. Hoppa. Hayır in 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 in. Ya bak bu Lamborghini'lerde ne şu tarafı dönecek ya. Ya. Fe ha, burada mavisi varmış daha iyi. Reis ya. Gelirsem bunları kaparım. Ne, ne oluyor ya? Dümdüz yoldan gidiyordum ben. Dümdüz şüpheli.
Oha. Harita anlık değişti beyler. Şu an suç işlemiyorum herhalde. Evet, hala işlemiyorum suç. Bak bununla çok güzel drift yapılıyor ya. Şöyle geri vites. Bir saniye beyler. Heh. No. Heh. Şimdi buradan öyle bir uçacağız ki yani Lamborghini bize hayran kalacak. Harekete getirdim. Oh my god. Beyler, İngilizce ile ilgili okula giden var mı? Ben Ömer Halis'e gidiyorum. Okulumun ismini... Şaka lan şaka. Ben o kadar zeki değilim. <laughs> Oh no. Oh yes. Arkadaşlar, İngilizcesi olan var mı? Shop. Şiyak. Şlak. Bir saniye ya. Ben şuradan şuradaki eşyaları bir alalım. Aa, bunun arkasında da bir şey var. O zaman biz de arkasına gideriz. Çok zekiyiz ya. Kesin tüfek var. Değil mi? Ne dedim? Nari nari bararina. Bodi, boci, boci center. Neresi lan burası? Aha, otoban buldum lan oyunda. Cidden otoban buldum oyunda da. Arabanın perdi çıktı. Bak abi. Ben kulübe gelirsem. Evet. Video sonunda ölelim diyorum ben. Video sonunda nasıl mı öleceğiz? Öncelikle şu araç hızlıdır. Porsche. Öncelikle şununla birazcık drift yapıyorsun. Siyah. Kahverengi. Bak şimdi. Böyle bir şey değil. İlleri. Hayır hayır hayır. Evet. Ya, arabayla gelecektim ben buraya. Ha? Gelin lan. Gel gel gel, gel, gel gelmeyin. Ge Oo, oh, oh, gel, gel, gel lan gel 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 gel. Gel. Ne oldu? Öküz.
Hı? Ne oluyor lan? Kulübe geliyor. Hı, ne oldu aslan? Nerede başkaları? Ha bak bak. Mini al, shotgun'la tarıyorum. Altında Osmanlı nesi? Şimdi şunları bir güzel. Şöyle. Baksana aşırı basitti. Bir saniye ben şunları bir minigunla. Gel sen gel. Ne oluyor lan? Evet reis. Birazdan buraya tank gelecek. Kesinlikle. Neredesin lan? Oğlum buraya niye hala bariyer koymadınız? Olaya bak ya. Burada elli milyon tane... Heh. Ne oldu? Orada ne var reis? İlla bana... Gelin lan. Gelin lan. Salıverin küçük enişteyi. Birazdan buraya tank gelecek. Tamamdır. Daha gelemiyorlar. Ya sıkıldım be. Oha. Hadi bin şuna. Aga be, tank alıyorduk. Hadi görüşürüz.